Evet, eğitim konuşuyoruz. Eğitimle ilgili sorunları hepimiz iyi biliyoruz. Tespitleri iyi biliyoruz. Ama sorunu nasıl çözeceğimize dair somut örneklerimiz, somut alternatiflerimiz yok sanmayın. Onlar da var. Yıllarca biz bunu anlatmaya çalıştık. Mesela deney çok önemli. Fizik, kimya, biyoloji gibi temel derslerde, temel bilimlerde deney yapılmazsa deneyim kazanılmaz ve öğrenci deneyim kazanmazsa da diğer gittiği fen kökenli alanlarda çok başarılı olmaz. Bu çok örneklerle sabiti, dünya literatüründe var. Ama bizim lise eğitim sistemimizde, ortaokul eğitim sistemimizde deney yok. Müfredatta var, uygulamada yok. Neden biliyoruz? Zaten Milli Eğitim'in temin ettiği kimyasal madde miktarı okullara belli. Gidip yıllık yapılan ihaleye bakarsanız ne kadar az harcandığını görürsünüz. Onu masraf kabul ediyoruz. Öğretmen onu angarya kabul ediyor. Çünkü teste çıkmıyor. Çocuk burada hiçbir deney yapamıyor. Deney yapamadığı gibi bilimsel merakı da önü açılmıyor. Yalnız testler ve videolar. Bu büyük bir hata. Yani çocuk tahtaya bakarak, dijital ekrana bakarak, tablete bakarak yetişiyor. Bunun sonu olarak da uygulama sahasında çok başarılı, sahada çok başarılı öğrencilerimiz yetişemiyor. Peki bu çözülemez miydi? Önlem alınamaz mı sizce? Çok net önlemler alınabilir. Size bir hatıramı anlatayım. Ben Hacettepe Üniversitesi'nde e, asistanlık dönemlerimde bir dönem Alman okullarında öğretmen ihtiyacı vardı. Ben Türkiye'deki Alman okullarında ders vermeye gittim. Ve dedim ki kendime, ben zaten kimyacıyım. Bir de dershaneciyiz o dönem. Kitap yazıyoruz, sorular ezbere. Bütün sistem biliyoruz. Giderim Almanca tıkır tıkır anlatırım diye hiç öyle hazırlanmadım. Aa, gittim kütüphaneden bir kitap aldım ki orada kitaplar kütüphane alınıyor, sekiz yedi yıl aynı öğrenciler kullanıyor. Bana kitap verdiler. Sordum, müfredatı siz belirlersiniz hocam dediler. Dedim ne güzel, müfredatı kendin belirle. Sisteme bak, öğrenciye ne vereceğim olduğunu sen belirle, sen yap diye bir tane kitap aldım. Kitapla geldim sınıfa. Bir açtım, deney bir.
Teori yok. Konu yok. Allah Allah. Çünkü o sınıfın yanında bir laboratuvar var. Ta eskiden kurulmuş muazzam güzel bir laboratuvar. Tabii mecburen hazırlık yapalım. Deney iki. Deney üç. Allah Allah. Hani biz kimya anlatacaktık. Çok kolay testlerle işte madde şu şu. Hayır. Hepsi test değil. Hepsi deney. Sonra diyor ki bu deneyi yaptır öğrenciye. Haftaya öğrencinin ne öğrendiğini ona sor. Teorisini öyle ver. Şaşırdım bizim eğitim sistemimizde arasındaki fark. Bu dediğim yıllar belki işte doksan beş iki binli yıllar yani. Yani siz farkı gördüm orada. Dedim ki bizim öğrencimizi biz heba ediyoruz. Bu çocuklar bir fiil kendileri orada deney yapıyor, gözlem yapıyor. Çünkü deney laboratuvarda yapılıyor dersler, öğrenciler bu yapıyor. Peki Türkiye'ye geldik. Dedi ki biz bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl katkı sunabiliriz? Mücadele ettik. Biz çünkü ülkemizi seviyoruz. Öğrencilere katkı sunalım istiyoruz. Hacettepe Eğitim Fakültesi'ndeyiz ki güzel lokasyonumuz da çok iyi. Uğraşıyoruz milli eğitime. Dedik ki biz okullarda deney yapılacak setler getirelim. Laboratuvar kuramıyoruz maliyetli diye ama küçük bir çanta alabiliriz mesela. İşte bu mini labor seti o zaman geliştirilmişti. Bakın Türkçe'ye çevrilmiş kitapçığı bile var. yüz yetmiş deney. yüz yetmiş deney, küçük bir çanta. Ne maliyeti var? O zaman atıyorum bin mark. E, koca laboratuvar kurmaktan çok daha ucuz değil mi? Bunu okula bırak, öğretmene de kitabı ver, öğretmen deney yapsın. Ama kimin umurunda? Çünkü deneyden üniversite sınavında soru çıkmıyor. O zaman at kenara. İşte bu yüzden eğitimde şu anda güdük olmamızın, kimyada üretemememizin, tıpta çok iyi olmamamızın yalnızca sağ, yani biyokimya, biyoloji, makale ve yayın sayımız fazla, uygulamamızın az olmasının, kurulan şirket sayısının çok az olmasının sırrı bu eğitimden geçiyor. Biz fen liselerinde bu deneyleri yaptıramadık. Bırakın düz liseleri. Yani bir okula tahta alıp altyapı kurabilen bu kadar herhalde böyle bir çanta alınabilir. Bu mini labor denen bu set e, Profesör Şalis geliştirmişti. Heidelberg Üniversitesi. Bakın burada küçük küçük aparatlar var. Birbirine monte ediliyor ve yüz yetmiş deney yapılıyor. Ve kullanılan madde miktarı normal onda bir olduğu için tasarrufa gidilmiş oluyor, çevreci oluyor. Sonuç olarak öğrenci en azından deney yapma şansına sahip oluyor. İşte sahada deney yapamazsak, öğrencimize bu deneyimi kazandıramazsak, sonuçta bu öğrencimizin durumu şu anda üniversitelerimizin hali ve temel fen bilimleri okullarının, yani F K B dediğimiz fizik, kimya, biyoloji okullarının sonu bu arkadaşlar. İşte değişim şart, mutlaka sınav sistemini değiştirmeliyiz, öğrencilerimize deneyim kazandırmalıyız.